Part geldi. En son sanırım ev yapıyorduk. O evi yapmaya devam edelim. Portaldan geçip. Evet. Birazcık ama en son kaybettiğimiz için bunlardan kesmemiz lazım. Yani kırmamız. Baltam falan vardı, çok iyiydi ya. Bir dakika. Şu an çatıyı tamamlamak istiyorum. Yeterse. Yok, yetmeyecek sanırım. Tam da düşündüğüm gibi yetmedi. üç blok eksik. Hala. Öbür sefer dediğim gibi kömür, altın falan bir işe yaramıyor. Çünkü bunlar işimize yaramıyor ev falan yapmak için. Blok, blok olarak gelse altın çok iyi olur aslında. Ama olmuyor. Ay, inek geldi. Bu sefer aşağı atmayacağım. Geç bakalım inekçik. Seni kendi evime götürmek istiyorum. Geç bakalım. Artık senin evin burası. Evine hoş geldin inek kardeş. İki tane daha toprağa ihtiyacım var. Son bir tane. Ve evet. Oh, yetmiyor. Bir dakika lan, kalmadı mı? Bunu o zaman bu şekilde, bunu bu şekilde, bunu alıp buraya, üsttekini de bu şekilde yapsak tamam. Ev, ev dedik, barınak oldu. Ama en azından bir ineğimiz var. Şu tarafa doğru şöyle giden bir tane yol yapmak istiyorum. Ondan sonra evimi yapacağım. Yani bir tane daha ada yapacağım demek bu.
Bu part önceki parttan belki daha fazla olabilir. Ama adamımız yetişmezse üçüncü part gelecek. İki saat sonra kırılıyor ya bunlar da. Hem gereksiz hem de iki saatte kırılıyor. Ne geldi Allah bilir. Şunu alayım ben. Çok gereksiz şeyler geldi gerçekten. Bir dakika, niye bunlar var sadece? Bunun bu kadar az olmasına gerçekten üzüldüm. Bu şekilde ada oluşturacağım. Ama birazcık ileriye fazla yapmak istiyorum. Ve sadece şu anda bu kadar yaptım. Yetişmeyecek sanırım. Dört, üçüncü part gelecek. Belki dördüncü part bile gelir, nereden biliriz. Çünkü aşırı uzun sürüyor bunlar. O alan bir tane daha geldi. Bu sefer birazcık daha iyi gel- geldi çünkü kırık taş geldi. Allah. Eğileyim. Bu sefer gerçekten düşmek istemiyorum çünkü taşım falan var şu an. Ve bunların hepsini tekrardan kazanmak istemiyorum. Tamam, şu anda yolun yarısı kadarını tamamladık sayılır. Allah. Bana süt verirsin inşallah inekçik. Bir de bu var. Kıralım. Envantere atalım. Kıralım kıralım bakalım ne kadar kadar.
Toprak gelsin işte bu şekilde. Aa, domuz geldi. Domuz düşersen seni öldürürüm. Seni de arkadaşının yanına koyacağım. Allah, ikisi de çıktı. Ya domuz. Ya hayır. Bak arkadaşın nasıl girecek? Arkadaşı, arkadaşı. Girin. İçeri girin. Domuz atarım seni vallahi dışarı. Düştü. Bu sefer bir gerçekten bilerek yapmadım ama. Keşke bunu çıkarmasaydım. O orada kalsaydı. Ya hayır. Bari ineğim yerinde kalsın benim. Hayır. İnek seni istiyorum. Gir. Gir yoksa öldürürüm. Çocuk, çocuğum. Gerçi inek çocuk mu olur? Hayır. on iki tane vardı. on iki tane toplamıştım ve şimdi gerçekten ölüyor muyum? Parmaklarımı şıklatayım biraz. Hayır ama ya. Vakit de biraz geçmiş. Bu videomuzun da sonuna geldik. Üçüncü part, partta görüşürüz. Bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.